Bu ayeti okuyana 70.000 melek dua ve istiğfar eder. Videoya başlamadan önce iki kanalıma da abone olarak diğer videolarımdan haberdar olabilirsiniz. 70.000 melek bu ayeti okuyana dua ve istiğfar ederler. Sizlere muazzam bir ayetten bahsedeceğim. Kur'an-ı Kerim'de her sure, her ayet muazzam ve muhteşemdir. Allah tüm varlıklardan yüce olduğu, her kim ne yapmış olursa olsun affedici olduğu birçok ayetlerde bildirilmiştir. Haşr suresinin çok kıymetli ve muhteşem bir sure ve tevhid inancına vurgu yaparak Allah'ın varlığını ve birliğini delillerle anlatmaktadır. Ve nasıl Müslüman olunması gerektiğini konusunda da nasihatlar anlatılmaktadır. Hangi vakit, hangi saatte hızlı sonuçlar verir, bunlar hakkında müthiş bilgiler sunacağım. Özellikle sabah namazı sonrası ve akşam namazlarından sonra son 3 ayetini okunması son derece müthiş etki veriyor. Çok değerlidir. Bundan dolayıdır ki camilerde sabah ve akşam namazlarında Haşr suresinin son 3 ayetinin okunması çok çok kıymetlidir. Bundan dolayı okunur. Kim bu son 3 ayeti her gün okursa Allah o kimseye akşama kadar dua ve istiğfar etmek üzere 70.000 melek vazifelendirir. O günde ölürse şehit olarak ölür. Kim geceye girerken okursa aynı dereceye ulaşır. Ve önemli bir sır daha veriyorum. Son 3 ayeti akşam ezanı okunurken okumaya başlarsanız olacakları önceden hisseder ve göz perdesi kalkar. Ve 70.000 melek okuyan kişinin etrafında dolaşır. Dua ve istiğfar ederler. Bir koruma kalkanı olurlar. Bu 3 ayetin kıymetini bilin derim. Aynı şekilde sabah ezanı okunurken de bu formülü uygulayın derim. Haşr suresinin son 3 ayetini 40 gün 40 defa okuyan her faydalı muradına nail olur. Her gün son 3 ayetini 11 defa okuyanın bütün ihtiyaçları karşılanır. Hayır kapıları açılır. Bekar ise evlenir. İşsiz ise iş bulur. Makam sahibi ise sözü geçer. Maddi ve manevi yolları açılır. Namazlardan sonra Kur'an'da herhangi bir sure ve ayet okunması çok faydalıdır. Ancak Efendimiz Aleyhisselam bu son 3 ayeti okumamızı özellikle ümmetine tavsiye etmiştir. Özellikle ve özellikle tekrar söylüyorum, bu son 3 ayeti okuyana 70.000 melek dua ve istiğfar ediyor. Neden biliyor musunuz? Çünkü Malik bin Yesar'dan rivayet edildiğine göre Efendimiz şöyle buyurmuştur. Kim sabahleyin sabah namazından sonra Haşr suresinin son 3 ayetini okursa Allah kendisine 70.000 melek vekil kılar. Melekler akşama kadar o kişiye dua ve istiğfar ederler. Eğer o gün vefat ederse şehit olarak ölür. Kim ki geceye girerken akşam namazı sonrası okursa o da aynı dereceye ulaşır. Yani sabaha kadar 70.000 melek onun için dua ve istiğfar ederler. Abdullah İbni Mesud'dan radıyallahu anh rivayete göre Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Kim sabah namazını cemaatle kılar, namaz kıldığı yerden kalkmadan En'am suresinin başındaki 3 ayeti okursa, okuyan kimseye Allah 70 tane melek tayin eder. Melekler kıyamet kopuncaya kadar Allah'a tesbih ederler ve okuyan kişiye de istiğfar ve dua ederler. Haşr suresinin son 3 ayetini alışkanlık haline getiren vefat ettiğinde şehitlik makamına erişeceği rivayet edilir. Haşr suresinin son 3 ayetini okuyan kişiye 70.000 melek dua ederler. Hacetleriniz kabul olur. Bunu uygulayın ve bir hafta sonra durumunuza bakın. Mucize yaşayanlar yorum kısmında paylaşabilirler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem son 3 ayeti okuyan kişinin günahlarını affedileceği buyurmuştur ve hastalıklardan ve musibetlerden korunacağı, dünya ve ahiret hayatında başarıya ulaşacağı rivayet edilir. Kur'an-ı Kerim'in her suresi, her ayeti bir şifadır. Siz yeter ki okuyunuz. Abdullah bin Mesud radıyallahu anh Hazretleri, Kur'an-ı Kerim'in indirilişinin amacı sadece okumak değil, aynı zamanda amel etmektir şeklindeki sözünü sürekli hatırlamak gerekir. Bundan dolayıdır ki her derde şifa veren bu ayetlerden amaç sayılmayacak kadar faydasının yanında Kur'an-ı Kerim'in verdiği bilgiler ile bezenip Allah korkusu ile dolarak ey iman edenler! Allah'a karşı gelmekten sakının ve herkes yarın ahiret için önceden ne göndermiş olduğuna baksın. Ayeti gereğince yarın ahiret için hazırlanmaktır. Unutmayalım ki yarın insan o aziz ve hakimin huzurunda imtihana çekilecektir. Unutmayalım.
Her yaşadığımız bir imtihandır. Bu tür videoların devamı için iki kanalıma abone olarak, beğenerek ve paylaşarak bizlere destek olabilirsiniz. Sevgiyle kalın, Allah'a emanet olun.